Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ağzını yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
Günaydın, günaydın, günaydın efendim, günaydın. Aragaz başlamış bulunuyor. Kadir Çöpdemir ve Pascal Nouma vazifelerinin başındalar. Sakin olalım, bekleyelim. Güzel, keyifli güne başlamak için elimizden geleni yapacağız. Bize inanalım, pamuk ellerimize teslim olalım efendim. Ee, Pascal da burada. Pascal günaydın.
Günaydın abi. Nasılsın?
Nasıl olayım Pascal işte, iç güveysinden hallice görüyorsun abi be.
İyisin iyi. Aslan gibisin.
İyiyim Pascal'ım, iyiyim. Sen nasılsın? Yorgun gördüm seni.
Abi başım ağrıyor.
Niye abi?
Bilmiyorum.
Az uyudun tabii.
İki saat uyudum. Yeter.
İki saat yetmez abi. Yeter mi senin gibi gövdeli adama? Sen bünyeli adamsın. Bünyeyi dinlendireceksin en az sekiz saat abi. Bu şart. Sekiz saat uyuyacaksın.
Abi imkansız. İki saatin fazla uyuyamıyorum.
Niye abi?
Ortamlar. Ortamları mı düşünüyorum?
Hmm. Ortamları düşünüyorsun.
Evet.
He.
Şimdi bir yerde güzel bir kız varsa onu düşünüyorum.
Ha. Ha.
Ya ona başkasın yazası diyorum.
Ha. Vallahi hayata dair çok ciddi kaygılarım var abi. Bunların sonu ne olacak? O kadar endişelisin. Hayata dair kaygılısın. Nasıl olacak bunlar Pascal?
Niye ya?
Ya abi ortamda güzel bir kız varsa, başkası da ona yazarsa, bilmem ne olursa, şöyle olur. İnsan bunun için uykusu kaçar mı ya?
Ya Kadir, herkesin derdi ayrı.
Ha, bu da benim derdim diyorsun.
Evet ya.
Allah ıslah etsin abi, ne diyeyim. Neyse, ver Twitter adresimizi.
Pascal Askizgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir Twitter adresimizi efendim, yazın çizin. Buradan karşılıklı beraber götürelim işte.
Yazın bize.
Hadi başlayalım. Hayırlı işler, bol gülüşler efendim.
Hadi başlıyoruz.
Aragaz.
Erken kalkıp yol alan program.
Aragaz.
Pascal, teknoloji acayip bir yere gidiyor ya.
Yes bro. Ne olmuş ya?
Yakın gelecekte doğrudan vücudumuzla bağlanacakmışız internete ya.
Nasıl ya?
Öyle modem falan olmayacakmış abi. Vücuda hemen bir çip takacaklarmış. Direktman vücudunla online olacakmışsın internette.
Ee, modem neler olacak?
Vallahi Pascal, en hızlı e, nerelerle bağlanabilirsen oranda olacak modem.
Hı.
Bil.
<laughs> Ha, yok abi. Ben istemem.
Niye abi?
Abi yanlış yere takarlarsa?
Abicim niye yanlış yere taksınlar? En uygun yer neresiyse vücudunda oraya takarlar.
Yok abi. Ya oraya takarlarsa?
Nereye?
Gel Kur'an'ı seyret.
Ha, söyle bakayım. Aa ya ne var? Anında gidersin internete. Her yere sokuyorsun zaten. İnternete niye sokmayacaksın?
Yok abi.
Ya fena mı kardeşim? Daha hızlı bağlanırsın ya. Bağlantı hiç kopmaz.
Yok abi. İstemem ya. Ya virüs girerse?
Ha bugüne kadar girmedi sanki.
Vallahi girdi.
Ya kesin girmiştir Pascal.
Abi olur mu ya?
Aa, ama sen bur, burnunu her yere sokuyorsun, girmiştir ya.
Yok öyle şey ya.
Efendim Pascal modemi ya burnuna koyarlarsa diye endişeleniyor. Onu kastediyorum yani.
Ha, sen burun mu anladın?
Ha, evet abi evet.
Yok abi ya. Burunsa sorun yok. Ben şey dedim.
Tamam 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 deme deme tamam deme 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 Allah aşkına deme. High tech bir mevzuyu bile aldın nerelere getirdin arkadaşım ya.
Abi öyle deme. Bunlar önemli.
Fena mı be? Modemi sana takarlar. Bütün bina seninle internete girer Pascal. Kötü mü olur ya? <laughs> Modemli Pascal.
Ya git ya. Ya bir git ya.
Aragaz.
Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.
Aragaz.
Beyaz Saray'ın güvenliği tehlikedeymiş hacı.
Nasıl tehlike?
Beyaz Saray'ın güvenlik duvarının arkasından Başkan Obama'nın konutunun bahçesine kağıt ve kaset atan iki kişi yakalanmış.
Hı-hı. Allah Allah.
Geçen haftada iki kişi duvardan atlayıp Başkan Obama'nın konutuna verdiği bir yemek davetine girip yemek yemişler.
Hey, Michel tehlikeli mi? Hı.
Pascal bak bunu yapma kardeşim. Barack Başkan'ın karısına olan bu özel hassasiyetin yüzünden yemin ediyorum bizi yatırıp s**ler yeter ya.
Abi biz arkadaşız ya.
Tabii, tabii. Bak Başkan Obama'yı arayacağız. Durumu soracağız.
Hadi.
Ee, yanlış bir şey söyleme gözünü seveyim.
Ara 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 hadi. Bir şey sor. Bir şey sor.
Bak hala ne diyor? Abi karıştırma.
Sor sor evet.
Arıyorum. Arıyorum çalıyor.
Ara ara.
Alo. Prezident Barack Obama'yla mı görüşüyorum? Selamın aleyküm Hacı Barak Başkan. Ben Kadir Çöpdemir, yanında Pascal Nouma var. Ee, he, evet. Neden? Yapma ya.
Ne diyor?
Kadir'cim diyor sen kardeşten ilerisin ama yanındaki o kara çakal var ya diyor.
He?
Adam değil o diyor. Zenciler Birliği'ne başvurdum onu zencilikten de attıracağım diyor.
Hey. Ne yapmışım ben ya?
Barak Başkan. Pascal diyor ki benim bir suçum yok. Suçum nedir diyor. Evet. Evet anladım. Vallahi ne desem bilemiyorum Sayın Başkan.
Ne diyor ne diyor?
Aramız bozukken diyor Michel'e ağır yazmış yürümüş Michel'e doğru diyor o terbiyesiz diyor.
Yok öyle şey ya. Ben var ya sadece boşanırsan, dul kalırsan arkandayım dedim.
Boşanıp da dul kalırsan arkandayım mı dedin?
Eh.
E daha ne diyeceğim Pascal ya?
Abi kadın başına zorlar mısın?
Kadın başına zorlanmasın diye. Ha? Sus, sus, sus.
Evet.
Alo Barak Başkan. Abi bu Beyaz Saray'ın güvenliği s**miş. Açık varmış öyle mi? Evet. Evet yapma ya. Ne yaptın?
Haydi be. Sonra hiç sorma Kadir'cim diyor.
Ne olmuş ya? Hı.
Benim konutun bahçesi diyor yol geçen hanına döndü diyor. Bahçede erik ağacı var diyor. Duvardan atlayan diyor eriğe dalıyor diyor. Geçen dört tane çocuğu erik ağacının üstünde gördüm. Pencereyi açtım. Eriklere dalan var diye bağırdım diyor. Bir tane nöbetçi gelip de çocuklara girişmedi diyor.
E çocuk abi. Yapar tabi. Ne olacak ya?
Alo Barak Başkan. Abi çok affedersin ama siz de yüzyıllardır Orta Doğu'ya dalıyorsunuz yani.
Eh.
Kimsenin gıkı çıkmıyor. Dört tane çocuk bahçedeki can eriğe dalmış. Niye kıyamet koparıyorsun?
Kadir. Bravo. Çok güzel koydun lafı.
Ee, efendim Barak Başkan. Ha? Demokrasi mi götürüyorsunuz? Abi Orta Doğu'da size demokrasi getir diyen oldu mu ki götürüyorsunuz ya? E Sado'yu da astınız.
E Sado kim?
Sado, Saddam Hüseyin ya. Bağıra bağıra gitti adam ya.
Ha.
Konuşturmadınız bile la adamı. He, he, evet. Neremizden kan alacaksınız? Bak Barak Başkan bak. Ben zaten Pascal'ı zor tutuyorum. WhatsApp'tan, Tango'dan, Viber'den bir atağa kalkar. Anında alırım işinin aklını. Bak akıllı ol bak ben sana söyleyeyim ha.
Evet Kadir. Bırak yapın.
Bak vallahi Kadir bana yol ver deyip duruyor. Ya ben ne ne yollayacaksın? Ee, he blue jean mi? Orijinal mi? He, dört tane tişört mü? Mont falan. Ta, hepsi orijinal mi Barak abi? Tabii abi. Oldu abi. Anlaştık. Ben Pascal'ı domuz bağı şeklinde bağlamış olarak gece Kilyos'a sizin denizaltıya teslim ederim abi. Yalnız kotun bedeni otuz üç abi. otuz dört giyiyorum ama otuz üç de oluyor yani. Bir de paçaları balık ağzı yaptıralım abi. Oldu Barak Başkan.
Ya Kadir ne oluyor ya?
Abi akşam güzel bir balığa gidelim mi Kilyos'a?
Abi gidiyorsun uzak. Bebeği giderim.
Yok be, Kilyos'ta hava alırız, güzel güzel gidelim mi?
Barak ne dedi?
Ya ne diyecek, selam kelam özlemiş falan filan, Pascal odur budur diyor. Pascal seni özleyeceğim lan.
Efendim? Niye ya? Arıyorum musun?
Yo da yani öyle içimden geldi, özleyeceğim ya. Yalnız adam neler söyledi ya. <clears throat> Anlayacaksın yavrum, sonra anlarsın sonra.
Anlamadım mı? Heh.
Hadi devam.
Aragaz.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
Abi bugün dünya liderleriyle telefon konuşmaları yapıyoruz. Bak Obama ile o güvenlik zafiyetini konuştuk. Bir de Putin'i arayalım abi.
Niye abi? Putin niye arıyoruz?
Putin geçen de Birleşmiş Milletler oturumunda çok sert bir konuşma yaptı abi. Hiç alışık olunmayan sert bir konuşma yaptı.
Ne demiş?
Ya şimdi bu Ukrayna mevzusu yüzünden Avrupa ile özellikle Almanya ile Amerika ile falan arası çok kötü ya.
Ne?
E, demiş ki Avrupa ile hep diyalog içinde olmak istedik ama onlar yüzümüze gülüp arkamızdan vurdular. Biz yapacağımızı biliriz falan diye arıza çıkarmış. Bir arayalım soralım abi.
Ara ara. Ara ara ara.
Arıyorum abi.
Ara ara hadi.
Arıyorum abi. Çalıyor abi. Alo. Vladimir Putin'le mi görüşmekteyim? Selamun aleyküm Hacı Putu. Hacı Putu. Ha. Privet. Privet. Privet.
Ha, Kaktila. Bak, bak, bak Pascal Nouma da burada.
Ya tabii ya. J'oublie.
Ya, yatabiliyor bu diyor yani.
E ne yapayım ya?
Pascal ne yapıyorsun sen?
Ne yaptın ya?
E, oğlum ilanı aşk ediyorsun lan Putin'e. Seni seviyorum dedin ya. Efendim? Putocan ha. Sen de Pascal'a karşı mı boş değilsin?
Ey.
Arkadaş dünyanın çivisi çıkmış ya. Obama'sı ayrı, Putin ayrı bir çeşit yemin ediyorum ya. Gözünü sevdiğimin Tito'su neredesin ya?
Tito kim?
Tanımazsın sen ya. Alo. Putocan. Ha orada mısın canım? Putişko.
Putişko ne ya?
Ya Putişko sevimli bir şey yapıyoruz yani.
Ha.
Hani Putin Putişko yani anladın? Alo.
<laughs> Putişko.
Abi şimdi sen bu Birleşmiş Milletler'de e, arıza bir konuşma yapmışsın. Teamüllerin dışında sert bir ayar vermişsin öyle mi? Ha ne oldu abi? Evet, evet, evet. Ha.
Ne diyor ne diyor?
Kadir'im diyor Birleşmiş Milletler'de diyor bir tane delikanlı kalmamış diyor.
Hmm.
Hepsinin <laughs> başı ayrı oynuyor diyor. Hele Merkel tam acuze diyor.
Merkel ne yapmış?
Alo, alo Putocan.
<laughs> Şimdi de Putocan.
Ya Pascal bir dur ya. Alo Putocan ha.
<laughs>
Ya Merkel çok hanım hanımcık mazbut bir kadın, sen ne yanlışını gördün? Ha evet. Aa, inanmıyorum harbiden yaptı mı? Vay be.
Ne olmuş ya?
Kadir'im diyor sen Merkel'in öyle evin mazbut halası gibi durduğuna bakma diyor. Birleşmiş Milletler Konferansı'nda tokalaşırken orta parmağıyla avucuma dokundu kaşıdı diyor.
Ee, olsun. Ne var bunda?
Bunun bizde değişik anlamı var Pascal.
Hmm.
Vay be Putiko. Ha demek Merkel diyorsun vergen diyorsun ha?
Kadir, vergen ne?
Yavrum bunları sonra açıklarım sana şimdi milletin önünde. E Putocan yalnız bu Pascal'la senden bir ricamız var abi. Ukrayna'dan sonra Moldova'ya da el atacakmışsın. Bari Moldova'yı elleme ya. Yani ona bulaşırsan hiç olmazsa Beyaz Rusya'yı elleme la. Mağdur oluyoruz kardeşim ya. Adamsın piti piti.
Abi, Putin'i piti piti yaptın. Piti piti mi ne ya?
Ya seviyorum ben bu adamı ya. Bak diyor ki Kadir'im diyor Belarus'u alsam da diyor kapı sana açık diyor.
<laughs>
Her türlü diyor gelin çıldırın burada diyor.
A- adamsın Putincan.
Aferin Putiko. Ha olur. Olur söylerim. Pascal bak diyor ki Kadir'im sen bana her türlü Putiko Pututi diyebilirsin ama diyor o Pascal denen Marsık derse diyor ben ona dalarım diyor.
Hı.
Ben öyle he, herkesle samimi olmam yerini bilsin diyor. Hoş diyor.
Ya bırak ya. Bilmesen ne olur.
Evet evet Putocan. Ha, Pascal Putin sana mani yazmış lan.
Hı.
Ha evet. Avas. Evet. Pascal bak Putin'in manisi şu.
Evet.
Ateşlemişim roketi, bağlamışım soketi, hiç aklımdan çıkmıyor o e, Numan'ın paketi.
<gasps> Bana mı dedi? Cevap veriyor.
Ver lan.
Pırpır eder uçamaz. Çukura düştü çıkamaz. Masal masal matitas. Bu Putin'in tas.
Bu olmadı Pascal. Putin'in manisi seninkini dövdü. Neyse alo Putocan. Putocan ha. Abi sen Pascal'a bakma ya. Abi yazın geleceğiz abi. Sen yap organizasyonu abi, bu çocuk da gelecek özür dileyecek. Büyük.
Evet kapat Kadir ya.
Hadi abi öptüm abi.
Aragaz.
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
Pascal.
Kadir.
İşte o an geldi.
Hangi an?
Duygu tosarmasının zirve yaptığı an, şiir anı.
Postadın mı?
Evet tabii ki bir klasik. Posta Gazetesi'nin yurdum şairleri köşesinden çok üstün eserler çok. Mesela ilk şairimiz Nizamettin Karyal. doksan yaşında, doksan bir yaşında.
Kaç dedin?
Bildiğin doksan bir.
Aa, maşallah ya.
Efendim şimdi adını söylüyorum.
Hı?
Arıların vızına, komşunun kızına.
<laughs> Abi ya.
Hava sakin, gün güzel, gök bulutsuz. Hareketlerin olsun gürültüsüz. Hatta bedenin giyimin temiz. Ağzın bile kokusuz. Geç kovanın ardına ya da yanına. Sakın durmayasın önüne. Aşk evine gizli giren gizli sevdalı gibi. Aç kovanın kapağını usul usul. Ver dumanı arıya hafifçe üfür üfür. Çıkmasın körükten alev püfür püfür. Kazara sokarsa bir arı, çıkar tırnağınla iğnesini oraya tükür. Ruha ferahlık verir, gizlice edersen küfür. <laughs> Kovana arıların giriş çıkışına bak. Arıların vızına bak. Komşunun da kızına bak. Nasıl şiir? Ne diyorsun Pascal? Ha?
Kadir. Ne diyor bu ya?
Pascal adam doksan yaşında, buna da şükür.
Of ya.
Neyse şimdi Ali Şengülen'in de internet... Ya ben bunu Mehmet Coşkun Deniz Posta Gazetesi Yazı İşleri Müdürü'ne sordum. Dedim ki abi bu şiirler düzmece mi? Ben yani benim okul arkadaşım Mehmet, çok kadim dostum.
Ee? Ne dedi?
Yeminler etti. Dedi ki asla düzmece değil. Hatta senden rica ediyorum. Bir gün gazetede misafirim olun Pascal'la. Bir kahve içelim. Ben de bu gelen şiirlerden şöyle bir torba size vereyim, siz radyoda okuyun. Açılmamış yani, damgalı pullu gelmiş mektup. Tamam lan dedim, Mehmet'e ziyarete gideceğiz hacı.
Tamam abi.
Orada bize verecek. Hakikaten bunlar orijinalmiş abi. Ben de zannediyorum ki orada birisi dalgasına yazıyor.
Bye.
Mümkün değil, ona zaman da yok diyor. Öyle bir eleman da yok diyor. Neyse bu şiirde Ali Şengüler'in internet için yazdığı bir şiir. Şiirin adı Tık Tık. Evet, Tık Tık.
<laughs>
Bizim zamanımızda okuduğumuz kitaplarda fizik, kimya, biyoloji vardı. Üstelik zamanımız dardı. Şimdi ortalık internet sardı. Tık tık internet, fık fık internet. Kitap defter niye gerek? Şık şık internet. İstersen şarkı söylet, istersen dansöz oynat. Tık tık da tık tık, tık tık da tık tık internet.
Ya Kadir, dayanamıyorum ya.
Pascal bir şey itiraf edeyim. Bu sefer benim de içim bir tuhaf oldu.
Değil mi?
O yüzden biz dinleyicimizden de şiir istiyoruz abi. metro f m et metro f m nokta com nokta t r adresine o güzel şiirlerini göndersinler. Çakalım şu şiirleri. Hadi abi ya.
Abi şiiri bırakalım ne olur.
Abicim şiirsiz hayat olma. Bak ne diyor? Tık tık internet, şık şık internet, fık fık internet. Bunlar arıların vızına, komşunun kızına diyor ya.
<laughs> Allah bizi affetsin.
Amin.
Aragaz.
Rüyadan uyandıran program.
Aragaz.
Eteklerimiz çok dar, bluzlarımız çok kısa. Hong Kong'un e, Cathay Pacific diye bir e, şirketi varmış.
Hı-hı.
Hostesler üniformaların çok seksi olduğunu belirterek, arkadaşım niye buranın Türkiye'de şubesi yok?
Ne güzel işte.
Cathay var mı?
Var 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 var. Tabii tabii.
Cathay.
Tabii.
Ben hiç görmedim ya.
Var var abicim ya.
Ha. E, şirkete karşı şey açacaklarmış. Yani bir eylem başlatmışlar hostesler.
Ah.
Etekler çok dar, bluzlar çok kısa. Ya belki çalışmak için zor.
Lütfen lütfen.
E ne?
Biz, biz öyle seviyoruz.
Ben hiç görmedim bunu. Sen nereden biliyorsun bunun olduğunu? Evet.
Cathay Pasifik mi?
Evet.
Meşhurdur ya.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Oo. Hı.
Özellikle var ya.
Hı.
Hmm, şey, şeye gidiyorlar. Avustralya.
Allah Allah.
O connection.
Allah Allah.
Evet evet evet.
Üç günlük gelin altınları alıp gitti diyor Çanakkale'de.
Oh.
Efendim bir evlilik hadisesi yaşanmış. Görücü usulüyle tanışıp evlenmişler. Üç gün sonra
Şey de vardı Kadir. Konkabas.
filminde.
Ya.
O hesap işte.
Aynısı.
Dolandırılmış abi yani. Ondan sonra e, bir yere gideceğini söyledi.
Ay.
Evden dışarı çıktı. Ondan sonra sonra ondan sonra kayboldu diyor.
Fanfin mi? İlk gece olur mu?
Abi olsa ne olur? Baksana otuz bin liralık altını almış gitmiş abla. Pa- pahalı bir fanfil olmuş yani.
Yok mu karı?
Yok, kaybolmuş abi.
Ya. <laughs>
Aragaz.
Welcome. Welcome. Aragaz uykunuzu açar.
Selfie magandasına otobüste dayak. Ankara Çubuk arasında çalışan halk otobüsünde bilmem hangi kadının yanında bir genç oturdu. Selfie pozu bahanesiyle genç kadının fotoğrafını çekmek istedi. Bunu fark eden yolcular uyardılar. Genç kadın telefonla eşini aradı. Eşi otobüsün peşine düştü. Sonra önünü kesti. Genci indirdi ve darp etti.
Değer mi ya?
Abi bir de ne selfie'si sen otobüsteki bir ablayla manyak mısın la sen? Nasıl bir Allah.
Gerizekalı. Tanınmıyorsun, etmiyorsun.
Allah Allah. Bu nasıl bir şey ya? Neden yani değil mi? Elin adamıyla selfie mi çekilir ya?
Evet, evet, evet.
O olacak şey mi?
Kadir.
Ha? Hı.
Kadir, bir şey soracağım.
Hı.
Ee, İllüzyon seyrettin mi?
Seyrettim.
Bu sakal mı lan?
Karışık abi. O topa hiç girmeyelim. O çok karışık abi.
Öyle mi?
Evet abi. Hı?
Erkek mi?
Ee, onun öyle olduğu söyleniyor.
Nasıl?
Yani ama bir iddiada olma. Tabii abi bunun laboratuvar araştırması yok elimizde. Somut rapor yok. Bir rapor getirmemiş abla.
Kontrol?
Ha?
Kontrol?
İşte seni göndereceğiz.
<laughs>
Sana güzel bir Viyana bileti tahsis edeceğiz.
Transseksüel mi?
Bilmiyorum o travesti mi? Ama ama sakalları maşallah sağlam yani değil mi?
Travesti transseksüel neydi?
Bayağı bir.
Çok görmüş ya.
Yani dolayısıyla o şey olamaz abi.
Vallahi ya.
Hani bir takım sıhhi şeyler yapmış olamaz. Ameliyatlı da olamaz yani. O kadar sakal olur mu yoksa onlar hormon alıyorlar ya.
Kadir o ne ya? O ne ya?
Yalnız sesi fena değil ha.
Çekilmez ya. Düşünsene ya.
Ha.
Manitan var.
Ha. Kirli sakallı.
Oturuyorsun. Bıyık biliyor.
Kirli sakallı bir de o sakallar batıyor.
Ne? <laughs>
Ay sakalları çok sert hayatım diyorsun.
Ay.
Aragaz.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
Pascal.
Kadir'cim.
Jennifer Lawrence'ı bildin mi?
Bilmem mi?
Çok hoş manita ya. Çok güzel.
Of. Gideri var.
Çok ayıp.
Ama öyle.
Jennifer demiş ki şöhret beni kabalaştırdı. Eskiden kibar bir kızdım. Ünlü olunca biraz kabalaştım demiş.
Niye acaba?
Abi arayacağız, kendisine soracağız.
E soralım.
Soracağız abi.
Ara abi ara ara.
Arıyorum abi.
Ara.
Çalıyor abi. Çalıyor abi. Alo. Ünlü olduktan sonra kabalaştığını söyleyen Hollywood yıldızı Jennifer Lawrence'la mı görüşüyorum efendim? Selamın aleyküm Hacı Jennifer, ben Kadir Çöpdemir, yanımda Pascal Nouma var.
Bebişim nasıl?
Efendim? Ama çok ayıp.
Ne diyor ya?
<laughs> Nasılsınız tipini s**erim diyor.
<laughs> Tövbe tövbe ya.
Ya harbiden şöhret seni çok kabalaştırmış ya.
Çok ayıp ya. Yadırgadım ya.
Ya bak Jennifer, Pascal bile senin kabalığını yadırgadı. Düşün ki Dirty Talk deyince Pascal ha, bunun hastasıdır yani.
Çok severim. Ama var ya bu çirkin oldu. Zoruma gitti.
Ha.
Vallahi bak.
E, efendim Pascal'a mı söylüyorsun?
Ne diyor?
E, zoruna gidenin borusuna gitsin diyor.
Aa, ama bak şimdi benim konuşacağım.
Bir dakika bir dakika. Alo Jennifer. E, sen niye böyle oldun kızım benim ya? Baktığın zaman prenses gibi kızsın. Ha? Efendim? Ha, baktığın zaman prenses gibi kızsın. Bak Pascal da akıl erdiremiyor bu işe. Ha. Ha. Pascal'a mı diyorsun?
Ne diyor?
Pascal diyor anlamaz diyor. Onun <laughs> çivi çaksalar diyor. Bu tıkırtı nereden geliyor diye soruyor.
<laughs> Tövbe ya. Abi ya. Ne diyor bu ya? Terbiyesiz ya. Kadir, Jennifer dedik ki.
Hı.
Bütün kaşarlar eriyecekse küresel ısınmaya evet.
Oo ağır oldu Pascal. Jennifer bak Pascal senin için diyor ki bütün kaşarlar eriyecekse küresel ısınmaya evet diyor.
Ya Kadir.
Ha, ha anladım, olur söylerim.
Ne diyor ya?
Manisi varmış abi sana.
Söyle.
Ee, evet. Ha. Bu laflar sana kapak olsun.
Fena oturttum, helal olsun. Tipin yok ki şeklin olsun. Hadi Pascal yolun açık olsun diyor Jennifer Lawrence sana. Böyle dedi.
Abi kapat. Bizi bozacak ya. Kapat ya.
Ha, biz bozuk değiliz de bozuk. Jennifer vallahi ilk bir şey oluyor. Pascal diyor ki terbiyemiz bozulacak, bizi bozacak, kes görüşmeyi diyor. Ben kesmek zorundayım. Ben partnerimi incitemem kardeşim.
Kapat Kadir, kapat kapat.
Evet hadi bakalım hadi. Oo Pascal bu arada Jennifer Jennifer ulan saat kaç olmuş?
Efendim. Of ya abi kalk ya.
Ya yürü kardeşim ya, yürü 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 paka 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 yürü yürü yürü.
Ya hadi fint.
İyi hafta sonları, görüşmek üzere.
Bye bye.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene.